Bir zamanlara damgasını vurmuş Çiçek Taksi Durağı oyuncularının son halleri ve şimdilerde neler yaptıkları internette sıkça aranıyor. Sizler için Çiçek Taksi Durağı oyuncularının şimdiki hallerini derledik. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Civan Canova. Aktör olma sevdasıyla yanıp tutuşan ama figüranlıktan öteye gidemeyen şanssız artist Celal rolündeki Civan Canova, bin dokuz yüz elli beş yılında Ankara'da doğdu. İlkokul yıllarında Ankara Radyosu'nda babasının yönetmenliğini yaptığı Radyo Çocuk Saati'nde küçük roller sanat dünyasına başladı. Usta oyuncu Civan Canova, kolunda hissettiği ağrı nedeniyle gittiği hastanede çekilen M R sonucunda akciğerinde kitle tespit edildiğini söylemişti. Bir süredir tedavisi devam eden Canova yaşamını yitirdi. Cengiz Küçükayvaz. Durağın ele avuca sığmayan karakteri şair ruhlu, at yarışı tutkunu Fırıldak Ömer rolünü oynayan Cengiz Küçükayvaz, otuz Temmuz bin dokuz yüz altmış sekizde Eşme'de dünyaya geldi. İşte elli beş yaşındaki oyuncumuzun son hali. Tuna Arman. Fırıldak Ömer'in çok sevdiği ama sık sık kızdırdığı radyoda çalışan eşi Manolya karakterini canlandıran Tuna Arman, yirmi iki Mart bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde İstanbul'da doğdu. Şimdilerde elli dört yaşında olan oyuncumuz son olarak Üç Kuruş dizisinde rol aldı. İşte son hali. Selim Erdoğan. Durağın saf, delikanlı, üç kağıt yapmayı beceremeyen çaycısı Abuzer karakterine hayat veren Selim Erdoğan, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da doğdu. Son olarak Ramo dizisinde rol aldı. İşte oyuncumuzun son hali. Kamil Güler. Durağın en gençlerinden sessiz ve sakin yapısıyla dikkat çeken çaylak şoför Erdal'ı canlandıran Kamil Güler, on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş ikide Adana'da dünyaya geldi. Şimdilerde ise yeni bir proje için hazırlanıyor. İşte elli bir yaşındaki oyuncumuzun son hali.